Toprakla buluşacak. Hedefimiz Kütahya'mızda da fidanlarımızı toprakla buluşturmak ve
Orman Bölge Müdürlüğü olarak ilimizde iki bin iki iki bin yirmi iki yıllarında altmış beş milyon adet fidan dikilmiş ve yüz yirmi üç milyon adet fidan da tohum ekiminden elde edilmiştir. Bugüne kadar toplamda yüz seksen sekiz milyon adet fidan toprakla buluşturulmuştur. iki yüz, iki bin yirmi üç yılı sonbaharında da bir, bir milyon üç yüz bin fidan toprakla buluşturulacaktır. on bir on bir iki bin yirmi üç yılı Milli Ağaçlandırma Günü etkinlikleri kapsamında bugün ise Kütahya'mızda on iki ilçede yetmiş bir adet lokasyonda kırk üç hektar sahada yirmi dokuz bin adet toprakla buluşturulacaktır. Bulunduğumuz bu lokasyonda ise siz değerli konuklarımız ile beraber üç hektar sahada iki bin yirmi üç adet fidan dikimi gerçekleştireceğiz ve Cumhuriyet
Burada da biz ormanın, ağacın bir ülkenin en önemli değer olduğunun bilinciyle bu konuda yediden yetmişe birlik ve beraberce elimizden geleni yapmalıyız arkadaşlar. Kütahya'mızda orman varlığı açısından çok önemli bir seviyede, çok önemli bir yerde. Bugün Kütahya'da çınar ağaçlarına baktığımızda Kütahya'nın güzelliklerini görüyoruz. Kütahya'da bin yıllık kestane ağacını gördüğümüzde Kütahya'nın güzelliğini görüyoruz. Ağacı seven insanı sever, ülkesini sever, milletini sever.
Toruna bu kıymetli mirası bırakmak. Ne güzel bir nimettir yeşille yaşamak. Soluğumuzdur ağaç, temiz akciğerimiz. Çeşit çeşit meyveler sunar bizlere. Bağrında barındırır bin bir mucize, cıvıl cıvıl kuşların sığınağıdır ağaç.
Yeni nesiller için Yeni nesiller için fidan dikiyoruz. Fidan dikiyoruz. Fidan dikiyoruz. Fidan dikiyoruz.